Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz Çin'den piyasalara altı trilyon dolarlık hediye. Daha önceden bahsetmiştik. Küresel M iki para arzı, yani toplam dünyada hem merkez bankalarının ürettiği para hem de bankaların kredi olarak ürettiği para. Burada bir artış vardı, hem de hızlı bir artış vardı. İşte bunun, bunun özellikle Nisan-Mayıs döneminde Bitcoin'i olumlu etkileyebileceğinden bahsetmiştik. Şimdi burada o dönemden beri ki o konudan bahsetmeye başladığımızda tarihler Şubat ayını daha gösteriyordu. Oradan sonra da global M iki para arzının adeta patlama yaparcasına artmaya devam ettiğini gözlemliyoruz. Şimdi birazdan grafiklerde ayrıntılarını göreceğiz onların. Ee, bu artışın arkasında ne var, kim var? Hemen ona bakalım. Şimdi bir merkez bankalarının yoktan adeta var ettikleri M sıfır ya da M bir para arzı var. Bir de e, bütün e, ülkedeki işte mevduatlar, krediler hepsinin toplandığı M iki, bazen de M üç olarak da geçer bu. Para arzı tanımları var. Şimdi büyük merkez bankalarına bakacağız. Japonya Merkez Bankası'nın kendi para arzında çok bir değişiklik yok. Nisan iki bin yirmi dörtten beri adeta yatay, hatta hafiften aşağı giden bir durum var. Aynı şekilde M ikide de öyle, ülkede genel bir böyle rehavet havası var diyebiliriz. Düz yatay bir çizgi var. Fed'de büyütme değil, adeta daraltma var. Yani Q E yapılmıyor, para arzı M bir büyütülmüyor. Daha önceden çok büyütülmüştü. Özellikle iki bin yirmi krizi sırasında. Şu anda Q T yani para yakma yapılıyor. Burada bir genişleme söz konusu değil. Ama son dönemde Fed ne yaptı? Para yakmanın hızını azalttı. Yani piyasada biraz daha fazla likidite bıraktı diyebiliriz. M iki tarafında ise, yani ülkenin kendi organik para büyüme tarafında ise yirmi nokta yedi trilyon dolardı iki bin yirmi üçün sonlarında. O zamandan beri yirmi bir nokta sekiz, yani yaklaşık bir trilyon dolarlık bir büyüme söz konusu. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa Merkez Bankası da on nokta üç trilyon eurodan on nokta yedi trilyon euroya doğru gelmiş iki bin yirmi dördün başlarından itibaren ama çok tabii ki küçük bir büyüme. Ee, Avrupa'nın M iki para arzında da yine iki bin yirmi dört başlarından önce iki bin yirmi üçün sonlarında bir on beş trilyon euro seviyesi var. Buradan on beş nokta altı trilyon euroya çıkılmış. Yani bir genişleme var ama yine altı yüz milyar euro gibi süreye de baktığımız zaman oldukça sınırlı bir gelişme, genişleme diyebiliriz. Yine de bunların olumlu etkisi var. Zaten o yüzden işte altında, Bitcoin'de yer yer yükselişler gördük. İşte S and P beş yüzde, Nasdaq'ta çeşitli yükselme senaryoları gördük. Çin'e baktığımızda da görünürde, yani M iki para arzında bir değişiklik yok. Zaten eskiden beri Çin hızlı büyüdüğü için krediler de büyüyor ve yukarı doğru bir zaten giden çizgi var. Ama Merkez Bankası'nın yaptıklarına baktığımızda o burada çok ciddi bir artış var. Hatta şöyle uzaktan baktığımızda nasıl büyük bir sıçrama olduğunu görüyoruz. Yakından tekrar bakalım. Burada altmış yedi nokta bir trilyon yuan'dan iki bin yirmi dört sonunda şu anda yüz on üç trilyon yuan'a Merkez Bankası'nın para arzı fırlamış. Ocak, Şubat ve Mart aylarında. Bu müthiş bir parasal enjeksiyon. Bunun hesabını yaptığımız zaman aradaki fark kırk beş nokta dokuz trilyon yuan. Yani bu kadar bir artış olmuş Merkez Bankası bilançosunda ve bunu da yuan dolar kuruna böldüğümüz zaman yedi nokta yirmi dokuz, karşımıza altı nokta yirmi dokuz, altı nokta üç trilyon dolarlık bir Çin'den piyasalara adeta hediye, yani yukarıdan hiç yoktan <laughs> var edilmiş bir parasal genişleme anlamına geliyor bu tablo arkadaşlar. Ve burada şurada global M iki para arzının, burada sadece dört büyük merkez bankası yok. Dünyanın çeşitli yerlerinden önemli yirmi bir merkez bankasının, e, toplam rapor ettikleri M iki para arzı, yani ülkelerinin geniş tanımlı para arzlarını rapor ediyorlar burada. Ve burada Ocak ayının başında bir dip olduğunu görüyoruz ve buradan yukarı doğru bir sıçrama olduğunu görüyoruz. Ve aradaki farkın da yine bakın yüz dört nokta altı trilyon dolardan yüz on nokta altı trilyon dolar, yani tam Çin'in ürettiği şekilde altı trilyon dolarlık bir sıçrama olduğunu, Çin Merkez Bankası'nın sürüklemesiyle burada bir roket gibi bir artış olduğunu görüyoruz. Şimdi bu neden önemli?
İşte biz Şubat ayından itibaren Şubat yirmi beş yirmi beş buradaki işte Bitcoin fiyatı, yeşil de global M iki likiditesi. Bu likiditeyi üç ay sağa doğru kaydırdığınızda bakın Bitcoin ile birebir neredeyse örtüşen bir tablo ortaya çıkıyor. Tabii ki likidite tek başına Bitcoin'deki hareketleri açıklayamaz ama önemli bir faktör. Bu arada çok nadir de olsa likiditeyi de bozacak etkenler ortaya çıkabiliyor ve biz ne yazık ki bu sarı kafa yüzünden, Trump yüzünden geldik bunlarla karşılaştık. Yani likiditeyi bozabilecek tarihte çok az etken olabilir. Bizim sarı kafa çıktı, yok ticaret savaşı bilmem ne diyerekten ortalığı karıştırdı ve özellikle altcoin'leri likidite koşulları hiç de fena değilken bozdu. Şimdi bu likiditenin zaten şu tabloda görüyoruz. Nisan'ın ortalarından itibaren dip yapması ve yukarı doğru gitmesi söz konusu ve Bitcoin'in de bunu takip edebileceğini konuşuyorduk ve buradan işte bu takibin e, olabileceğini görüyoruz. Fakat eski bu Şubat ayına ait grafikte görüyorduk ki Nisan ve Mayıs ayları. Şimdiki grafikte ise baktığımız zaman Şubat ayında o grafik yapılmış. Şubat'ın yirmi dördü. Bakın burada neredeyse yüz sekiz trilyon dolarmış. Halbuki burada neredeyse yüz on bir trilyon dolara geliyor. Yani neredeyse üç trilyon dolarlık daha burada artı bir olay gerçekleşmiş. Yani şu grafikteki yeşil bu şekilde yukarı doğru tırmanmış. Ve Bitcoin de bunu takip ederse çok güzel bir zaten yukarı hareket başladı. Elbette arada gerilemeler, yeni ufak çanaklar oluşturma ya da işte kar alma, biraz dinlenme, toparlanma gibi hareketler olabilir. Geriye düşmeler olabilir. Tabii Trump'ın yeni açıklamalarda ne yapacağını bilmiyoruz. Son derece hala belirsiz bir ortamdayız. Ama likidite tarafı bizi hem destekleyen dönemdeyiz hem de daha önceden tartıştığımız boyutun da ötesinde bir likidite şu anda piyasalarda var. Umarız sarı kafa veya benzerleri işte Çin'de ya da işte Hindistan'da ya da Pakistan'daki başka deliler dünyaya başka böyle ateş topları atmazlar ve bu likidite bizi yukarı taşımaya devam eder. Şu anda başlayan hareketi yukarı taşımaya devam eder. Bu arada e, özellikle kripto piyasalarında son zamanlarda güzel haberler de var. Geride kalan haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi biliyorsunuz MicroStrategy diye bir Amerika'da bir şirket var ve bu şirket işte borsaya endeksli, borsaya açık bir Amerikan yazılım şirketiydi. Borsaya açık bir şirket olduğunuz zaman sıfıra yakın faizlerle veya çok düşük faizlerle kredi almanız çok kolay oluyor. Ve bu şirkette Önce muhasebe standartlarını bir yoluna koyarak kendi rezervine, şirket rezervine Bitcoin kaydetmeyi başarmıştı ve daha sonra da aldığı kredilerle, ucuz kredilerle Bitcoin satın alarak müthiş bir Bitcoin rezervi oluşturdu ve hem Bitcoin satın aldı hem de kendi hisse fiyatının yukarı gitmesini sağladı. Böylece hisse fiyatı yukarı gittikçe daha da kolay kredi bulma imkanına sahip oldu. Bakın görüyorsunuz şu şekilde artan bir hisse fiyatı, yani işte diplerde yirmi bir dolarken bugün üç yüz altmış sekiz nokta yetmiş bir dolara çıkmış MicroStrategy'nin hisse değeri. Şimdi bu şirketin benzeri bir şekilde aynı modeli izleyecek başka bir yapılanma kuruluyor. Bu da Cantor. Cantor, Tether, yani dünyanın en büyük dolara dayalı sabit coin'i ve SoftBank, yine başka bir Japon e, girişim, teknoloji girişim e, şirketi. Bunlar üçü bir araya geliyorlar Cantor liderliğinde ve MicroStrategy benzeri bir yapılanma kuruyorlar. Amacı da yine Bitcoin rezervi haline gelecek bir şirket, bir yapılanma ve bu yapılanmanın içerisinde önemli bir isim de var. Bu Ticaret Bakanı Lutnick'in oğlu Brandon Lutnick. Yani basbayağı işin içinde devlet, Amerikan devleti de var diyebiliriz. Her ne kadar Lutnick'in yaptıkları hoşumuza gitmese de şu anda oğlunun yaptığı bu girişim hoşumuza gitti doğrusu. Neden? Çünkü MicroStrategy beş yüz otuz sekiz bin iki yüz Bitcoin toplamış durumda. Şu anda kurulan bu yapının kırk iki bin Bitcoin'i var ve dünyanın en büyük üçüncü şirketi oldu bu anlamda. E, bunun dışında zaten en büyük e, MicroStrategy'nin dışında en büyük rezervlere işte çıkan Bitcoin E T F'leri sahip. E, yani borsa yatırım fonları işte bir milyon üç yüz yirmi beş bin e, civarında tahmin ediliyor. Ve e, ülkeler. Bunların içinde de en büyük A B D ve Çin. Zaten yaklaşık iki yüzer bin Bitcoin'leri var. Geri kalan yüz yirmi dokuz bin küsür Bitcoin de diğer ülkelerde. E, bu durumda kırk iki bin Bitcoin ile başlayan bu Cantor girişimi e, MicroStrategy gibi beş yüz bin Bitcoin'e doğru yürürse, yani bir piyasadan bir dört yüz elli beş yüz bin Bitcoin daha satın alacak demek oluyor bu. E, bu da tabii ki Bitcoin için yeni talep anlamına geldiği için bizim için yine olumlu, yani kripto sektörüyle ilgilenenler için olumlu. Şimdi bir önemli grafiğimiz de şu: margin debt büyümesi. Margin debt nedir? Yani piyasadaki aktörlerin işte piyasa olumludur, daha da yukarı gidecek diye inandıklarında işte borç alarak borsada yatırım yapmaları. Buna margin debt deniliyor. Margin debt büyüme oranı işte şu gördüğünüz kırmızı bölgeyi aştığında balonlaşmaya gidiyor piyasalar arkadaşlar. Bakın iki bin yılında iki bin krizi, iki bin sekiz krizi ve iki bin yirmi krizi. Bu margin debt şu anda bizde kırmızı bölgenin altında. Yani bu Trump'ın başlattığı ticaret savaşlarından önce kırmızı bölgenin içindeymiş. Şimdi onun altına inmiş durumda. E, bu da bize neyi gösteriyor? Trump'ın yaptığı bu e, ticaret savaşı, gümrük olayları falan bir şekilde çözüme kavuşturulabilirse kısa zamanda, yaklaşık bir ay içerisinde önemli anlaşmalar mesela işte Avrupa ile Hindistan'la, Japonya ile falan, Çin'le varılamasa bile yapılırsa piyasalar daha da yukarı gitme potansiyeline sahip. Çünkü margin debt bir çöküşün başlaması için gerekli seviyelere ulaşmamış. Yani olumlu senaryo. İşte bir altı ay, bir dokuz ay daha piyasalar yukarı gidebilir ve ondan sonra belki işte bugünkü Trump'ın başlattığı kötü olayların sonuçları veya zaten piyasanın içine gireceği döngüsel çöküşe girebiliriz. Böylece de özellikle kripto yatırımcıları için işte bu iki bin yirmi beşin sonuna kadar ya da iki bin yirmi altının başlarında önemli bir alt sezon ve Bitcoin yükseliş sezonu hala deneyimleyebiliriz. Bunun çok önemli bir hani destekleyici, bu olumlu senaryoyu destekleyici başka bir burada göstergeyle karşı karşıyayız. Ve eğer hani bu iki bin yirmi beşin devamında ve iki bin yirmi altıda bir yükseliş sezonu olacaksa bunun da muhtemelen en iyi katalizörü Amerika'daki eyaletlerden başlayarak hükümet yapılarının da şirketler gibi Bitcoin rezervi tutmaya başlaması. Yani Amerika zaten elindeki iki yüz bin Bitcoin'i resmi rezerv ilan etti. Şu anda başka ülkeler bunu ciddi olarak düşünmeye başladı. Belki de gizli gizli alıyorlar. İşte El Salvador örneği var, Bhutan örneği var. Ama önemli birkaç ülke, mesela Çek Cumhuriyeti, yine bir Avrupa Merkez Bankası ve belki de İsviçre Merkez Bankası. Şimdi İsviçre Merkez Bankası MicroStrategy hisseleri zaten satın almış durumda. Yani MicroStrategy hisseleri satın alarak zaten Bitcoin'e dolaylı olarak yatırım yapmış durumda. Çoğu dünyadaki ekonomiyle ilgilenen kişi muhtemelen bunun farkında değil. Yani İsviçre Merkez Bankası aslında MicroStrategy yatırımı yaparak dolaylı olarak Bitcoin yatırımı yapıyor. Yani çıkıp da şunu derse ki ya ben böyle MicroStrategy ile falan artık uğraşmayacağım, doğrudan Bitcoin satın alacağım. İsviçre, Almanya, İngiltere falan gibi böyle dünyada göz önünde olan, sözü geçen ülkelerden birisi bunu yaparsa veya Amerika Trump liderliğinde bunu başlatırsa, evet resmi rezerv ilan ettik, bir de şimdi ekstradan satın alıyoruz diye Böyle bir şey başlatırsa Amerika'daki eyaletlerde zaten yaz aylarında böyle bir e, durum gelmesi söz konusu olabilir. Özellikle Texas vesaire gibi eyaletlerde. İşte bu da bir katalizör etkisi oluşturacaktır. Yani olumlu senaryonun pik yapması, en tepeye, potansiyelin en tepesine çıkabilmesi için bir adeta e, tetikleyici etken olabilecektir. Tabii şu anda tablo bugünlerde olumlu gözüküyor e, ve zaten Bitcoin işte iki yüz günlük ortalamasının bayağı bir üzerine çıktı ve orada kalıcı haline geldi. Buradan bir dinlenme sürecine girmesi gayet doğal olur. Yani biraz yataya bağlasa, biraz aşağıya gelse, burada kar alanlar olsa zaten bu bölge, yani şu yaklaşık doksan bir bin ila doksan dört bin üç yüz arası bölge gördüğünüz gibi eskiden bir destek olarak çalışıyordu. Burada bir uzun süre Bitcoin oyalandı. Sonra bu altına kırıldı Mart ayı, Şubat ayı civarında ve daha sonra tekrar bu bölgeye gelmiş durumdayız. Yani bu bölgede Bitcoin birazcık oyalanırsa veya işte şuradan şöyle bir çanaktan bahsetmiştik. İşte o çalıştı, şu anda yukarı doğru gidiyor. Ee, buradan mesela doksan dört bin üç yüzün üzerinde kapanışlar geldiği zaman şöyle geniş bir çanak da oluşacak burada. E, ve yukarı doğru hedefi de e, bayağı yüksek seviyelerde olacak. E, yani tabii bu sadece şunu anlatıyor arkadaşlar. Teknik analizde bir çanak formasyonu vardır. Bunun üzerinde kapanışlar olduğu zaman bir hedef verir ama bu hedefe gitmesi e, olasılığı biraz daha yüksek demektir bu sadece. Yani kesin değildir. Yani formasyon hedefi illa da gelecek diye, tamamı gelecek diye bir kaide yoktur. Hatta hiçbir şekilde formasyon çalışmayabilir. Veya mesela şöyle büyük bir formasyon çanak yap- yaptıktan sonra şöyle bir kulp yapabilir. Çanak kulp formasyonu olur. Yine doksan dört bin üç yüzün üzerinde kalındığı zaman yukarıları hedefler vesaire. Güzel tablo var. Tabii kar alımları, yatay bir seyir olursa da bu şaşırtıcı olmaz. Yine güzel bir tablo S and P beş yüzde görüyoruz. Şurada beş bin beş yüz civarlarında işte burada da şöyle bir çanak formasyonu vardı ve onun üzerinde kapatmayı başardı S and P beş yüz. Şimdi bunun üzerini hedefleyebilir. İşte Trump tarafından ya da jeopolitik taraftan başka sürprizler gelmezse veya işte bir o da kulp yapabilir. Şu iki yüz günlük ortalama beş bin altı yüz kırk beş beş bin altı yüz elli aşıldığı zaman çok daha rahatlamış diyebiliriz. Nvidia'da henüz böyle bir çanak oluşumu yok. Orada hala yüz on dört sıfır dokuz seviyesinin aşılması önce gerekiyor. Sonra da yüz on yedi yüz on sekizlerin iki yüz günlük ortalamanın aşılması gerekiyor. Altın, şimdi jeopolitik gerginlikler veya bu ticaret savaşı ile ilgili konular biraz piyasanın gündeminden düşünce buradan beslenen tarafı itibariyle güç kaybetmeye başladı. Burada bir satış baskısı oluştu. Zaten iki yüz günlük ortalamanın çok üzerinde. Yani aşırı alım bölgesine her girdiğinde bakın yeni bir çanak oluşmuş zaten. Ve yeni bir böyle dibi daha geniş bir çanak oluşursa veya buradan daha da aşağıya giderse e, sürpriz olmayacaktır altında. Altın gibi son derece konservatif, yavaş hareket eden bir e, finansal araçta e, şu gördüğümüz yükseliş e, böyle çok senelerdir görülmeyen bir yükselişti ve özellikle Trump'ın yarattığı belirsizlik, jeopolitik belirsizlikler de e, bu yükselişin üzerine, bu ateşin üzerine benzin döktü. Şu anda orada bir soğuma var. E, gümüş de bu soğumadan etkileniyor. Gümüşün daha iyi olabilmesi için işte otuz üç doksanları falan kırıp üzerinde kalıcı olması ve işte şu geniş çanağı çalıştırması gerekiyor. Oralarda biraz daha soğuk e, gibi bir durum var ama özellikle S and P beş yüz ve Bitcoin'de daha olumlu bir tablo dikkatimizi çekiyor. Önümüzdeki hafta tabii ki Trump tarafından herhangi bir ticaret anlaşması hakkında güzel bir haber gelirse tabii ki piyasaları bu daha da coşturur. İşte Salı günü Amerika'da iş açılışları verisi var. Çarşamba günü yine istihdam verisi ve büyüme verisi söz konusu. Burada uygun verilerle güzel sonuçlar alınabilir. Japonya'da faiz kararı var ama bir değişiklik pek beklenmiyor. İşsizlik haklarından yararlanma ve esas Cuma günü tarım dışı istihdam Amerika'da bu veri var. Yani çok büyük bir düşüş olmadıktan sonra ya da çok aşırı bir artış olmadıktan sonra burada verinin güzel piyasaları etkileyebileceğini düşünebiliriz. Şimdi likidite piyasaları destekliyorsa Çin'den yapılan bu adeta para pompalaması trilyonlarca dolar, altı trilyon dolar, belki devamı da gelecek. Çünkü bu para pompalaması muhtemelen Amerika'nın ve Trump'ın yapacağı hareketler öngörüldüğü için gerçekleştirilmiş bir operasyon. Trump'a ve Amerika'ya karşı daha da fazlası belki de gündeme gelecek. Böyleyken piyasalar çok negatif haber duymak istemeyeceklerdir. Trump yine böyle bir çılgınlık yapmazsa, işte savaş tarafında başımıza bir çorap örülmezse, işte yeni bir virüs falan gibi bir hikaye çıkmadığı sürece piyasalar verilerden negatif bir şeyler gelse bile bunları çabuk atlatacaktır. Yani olumlu senaryo için ciddi şekilde güç kazanarak haftaya başlıyoruz diyebiliriz. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde Size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.